Ya Efekan dostum, okula gidelim bak, Baldi öğretmen bizi okuldan atacak yoksa.
Of korkma kardeşim korkma, ne okula gideceğiz ya, gidip top oynarız işte ne güzel. Ya kardeşim top oynarız iyi güzel de ben okuldan atılırsam var ya babam beni döver. Of Alperen saçmalama ya, senin baban bu şehrin en zengini, Baldi seni okuldan falan atamaz. Atamaz mı, emin misin kardeşim? Son sınavda var ya 3 almışım, sadece 3. Adam zaten beni okuldan atmaya yer arıyor. Bir de okula gitmezsem var ya hayatta bu dersten geçemem. Dostum boş ver okulu ya, boş ver, gel gel top oynayacağız işte.
Tamam o zaman, madem oyun oynayacağız, yenilen kişi yenen kişiye internet kafede oyun ısmarlayacak.
Vay güzel fikir kardeşim, ben kabul ediyorum. Kesinlikle yeneceğim için seni beleşe oyun oynayacağım. <laughs> Efekan sen beni yenebileceğini mi düşünüyorsun gerçekten? Ben çok iyi top oynuyorum. Vallahi Alperen boş konuşma, kim daha iyi top oynuyor sahada göreceğiz.
Oh be, sporumu da yaptım, hemen gideyim de şu kaslarımı Elif'e de göstereyim. Ben var ya bu spor için acayip profesyonel yapmaya başladım. Salondaki hocalarım bile söylüyor bunu.
Şu kaslarıma bakar mısın? Resmen salonun en kaslısı benim. Hemen gideyim de eve Elif'e göstereyim benim ne kadar yakışıklı ne kadar kaslı olduğumu görsün. Arda sen böyle ne yapıyorsun bu kadar yakışıklı? Gir hemen eve gir. Hemen eve giriyorsun Arda. Ben sana bir daha bu şehirde bu kadar yakışıklı gezmeyeceksin demedim mi? Ne yapayım kızım, yakışıklı olmak benim suçum mu ya, Allah Allah. Sen şu kaslarıma bak kızım, şu kaslarım şaka mı benim ya, acayip kaslıyım. Başlatma kaslılığına, git hemen üzerine düzgün bir şeyler gir. Ben böyle senin kaslı ve yakışıklı olmanı izleyemem. Sen böyle gezeceksin, sonra bütün kızlar sana aşık olacak değil mi? Saçmalama kızım, benim gözüm var ya senden başkasını asla görmez. Ya gerçekten mi? Şapşal şey seni. Elif aşkım, benim canım oğlum Efekan düzenli bir şekilde okuluna gittiği için ona hediye olarak motosiklet almayı düşünüyorum. Ben de çok şaşırıyorum Arda, son zamanlarda hiç ısrar etmeden kendi isteğiyle okula gidiyor. Ve geçen gün bana okulu çok sevdiğini söyledi ve hiç sıkılmadığını söyledi. Bu yüzden ben de oğluma motosiklet almayı düşünüyorum. Ne diyorsun, almalı mıyım sence? Evet bence de almalısın. Bu sayede okula daha çok severek gider. Tamam ben hemen motorcuya gidiyorum. Efekan'a güzel bir motor alacağım. Üstünü değiştirip git, benim canımı sıkma Arda, duydun mu beni? Of tamam şuna bak ya, yakışıklı olmak da suçmuş.
Arkadaşlar sizce ne kadar yakışıklıyım yorumlara yazın. Bu şehirde en yakışıklı kim yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoya like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Üzerine kaslarını belli olmayacağı bir şey giy, duydun mu beni? Tamam ya duydum. Çuval giyip öyle gezeceğim, sen hiç merak etme.
Evet koca kafalılar, bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ulan bugünkü dersimizde dansları işleyeceğiz.
En güzel dansı yapana, en profesyonel dansı yapana 100 vereceğim ulan, 100 vereceğim. Ya Baldi öğretmenim lütfen dansı falan bırakın da bana sandalye verin ya, bıktım artık sandalyesiz durmaktan. Sus ulan sus, yoklama alacağım şimdi. Bebek işçi burada mısın? Burada. Tamam, yeni kız da burada. Alperen, Efekan nerede?
Öğretmenim, Alperen ve Efekan'dan haberlerimiz yok. Galiba okula gelmeyecekler.
Ulan ben onlara geçen gün uyarımı yapmıştım. Bir daha okula geç gelirseniz sizi atarım demiştim. Demek beni dinlemediler. Ulan çok sinirlendim. Çok sinirliyim ulan. Efekan ve Alperen'i okuldan attım gitti. Bir daha onları bu okulda görmeyeceksiniz. Şimdi dersimize geçiyoruz. En güzel dans edene 100 vereceğim. Kim en güzel dans edebilir?
Öğretmenim ben çok güzel dans edebiliyorum. Çık bakalım tahtaya, göster bize hünerlerini.
Baldi öğretmenim, ben hayatta dans edemem, utanırım.
Öyle mi? Demek utanırsın. Sana kocaman bir sıfır verdim Esra, hayırlı olsun.
Öğretmenim, yüz alacaksan ben çok güzel dans edebilirim.
Gel bakalım o zaman tahtaya, göster hünerlerini bize.
Öncelikle arkadaşlar, bu dansımın hiçbir ismi yok ve buraya sadece yüksek not almak için çıktım. Bu dansı yapmaktan acayip utanacağım.
Ama madem utanıyorsun neden tahtaya çıktın diye soracak olursanız notlarım çok düşük arkadaşlar ve sınıfta kalmak istemediğim için buraya çıktım. Şimdi size dansımı sergiliyorum. Hazırsanız başlayalım.
Arkadaşlar, dansımı nasıl buldunuz yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Lütfen güzel yorumlarınızı yazın. Ben de yorumlarınıza kalp atayım.
Aferin ulan sana, aferin. Tüm ders notlarına 100 veriyorum. Quizlerine de 100 veriyorum. Artık gidebiliriz.
Dağılabiliriz arkadaşlar. Durun durun, bir şey daha söylemem gerekiyor. Efekan ve Alperen okuldan atılmıştır, bir daha geri dönmeyecekler. Teşekkür ederim, dersimiz bitmiştir.
Oley be oley, dansımı sergileyerek 100 aldım. Bu çok güzel be, çok güzel.
Sen 100 aldın ama Efekan ve Alperen okuldan atıldı ya. Çok kötü oldu bu. Ben Efekan'ı bir daha göremeyecek miyim?
Canım oğlum Efekan'a seveceği çok güzel bir motor aldım.
Şu motorun güzelliğine bakar mısın ya? Bütün paramı verdim ama olsun. Canım oğlum hep okuluna gitti, ben de ona hediye aldım. Artık bu motorla okuluna güzel ve rahat şekilde gidip gelebilir. Tabii ki o kadar para verdim bu motoru ara sıra ben de kullanırım. Beğendim bu motoru ve çok beğendim. İyi ki de almışım. Hadi dostum yürü yürü, internete gidiyoruz. Bana bilgisayar oyunu ısmarlayacaksın.
Ya hayır kardeşim ya hayır, şikeyle yendin beni sen, hile yaptın, hile yaptın.
Ya Alperen ağlama dostum, yendim işte ya, yendim. Ismarlayacaksın bana bilgisayar oyunu, yapacak hiçbir şey yok.
Of ya, tamam tamam, gel bir okula gidelim de Baldi'ye gözükelim.
Haklısın kardeşim, gidelim de okuldan atmasın bizi.
Ya zaten arkadaşlarımız bizi ispiyonlamadıysa Baldi var ya hayatta anlamaz.
Kardeşim biliyor musun, babamlar da beni okula gidiyorum sanıyor.
İşte kardeşim, benim babamlar da okula gidiyorum sanıyor ama gitmediğimi öğrenirlerse var ya beni çok kötü döverler. Neyse neyse, gel hadi sınıfa girelim.
Hı, Baldi öğretmenim, Efekan ve Alperen gelmiş, aşağıdalar.
Ulan Efekan, Alperen, gelin ulan buraya.
Hı, dostum bu Baldi'nin sesi. Kafayı yemiş şekilde bizi arıyor resmen. Gelin ulan buraya gelin, neredesiniz siz lan, neden derse gelmiyorsunuz?
Ya Baldi öğretmenim sakin olun. Köpek saldırısına uğradık, derse gelemedik ya, ne yapalım?
Ulan söylemeyin ulan bana yalan söylemeyin, top oynamaya gitmişsiniz. Efekan dostum bu kafayı yemiş, kaç Efekan kaç. Gelin ulan buraya gelin, ikinize de gününüzü göstereceğim. Alperen sakın arkana bakma dostum, kaç hemen kaç.
Ya delirmiş bu Baldi. Kudurmuş köpek gibi bizi kovalıyor, şunun koşuşuna bak ya. Öğretmenim sakin olun lütfen, sakin olun.
Ulan ne hızlı koşuyor, yakalayacak bizi.
Ulan benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Kimse benim dersimden kaçamaz. Şimdi arayacağım ulan ailenizi. İkinizi de okuldan attığımı söyleyeceğim. Göreceksiniz siz, kimse benim dersimden kaçamaz. Lütfen Kerem komiser, lütfen bizi buradan çıkar lütfen. Sana söz veriyoruz, bir daha böyle bir şey yapmayacağız Kerem komiser. Söz verdik bak.
Hayır çocuklar, hayır, sizi buradan asla çıkaramam. Siz çok büyük bir suç işlediniz ve burada kalacaksınız. Ve çocuklar, görünen o ki bu hapishaneden asla çıkamayacaksınız. Çünkü işlediğiniz suç çok büyük. Üzgünüm çocuklar, şehrin kanunları böyle.
Gitme Kerem komiser, gitme lütfen.
Ben de sizi hapse atmak istemezdim çocuklar ama şehrin kanunu böyle. Siz bir suç işlediniz çocuklar ve sizi çıkaramam. Hı, bu dosyalarda ne? Daha bir ton işim var.
Efekan kanka, ne yapacağız biz şimdi? Ölene kadar hapishanede mi kalacağız?
Hayır tabii ki de kardeşim, hayır, bu hapishaneden çıkmanın bir yolunu bulacağız. Kerem komiser bizi hapse attı ama bu hapishaneden kaçacağız.
Lo Efekan kardeşim, sen neler diyorsun ya? Hapishaneden kaçılır mıymış? Kerem komiser bizi öldürür.
Efekan kardeşim, gerçekçi ol sen de biraz, hapishaneden kaçılır mıymış? Sen ne tür filmler izliyorsun anlamadım ki seni. Kardeşim beni dinleyin, babam bu hapishanenin yapım aşamasında çalıştı. Yani duvarlar hiç sağlam değil. Bu hapishaneyi yaparken paraları olmadıkları için duvarları çok güçlendiremediler. Yani duvara gücümüzün bir tık üstüne uygularsak duvar kırılacak arkadaşlar.
Hadi o zaman kardeşim, kıralım şu duvarı.
Duvarı kırmamız için elimize sert bir şey almamız lazım. Gelin gelin etrafa bakalım. Etrafta bir şeyler varsa şu duvarları kırıp kaçalım hemen bu hapishaneden.
Kaçalım vallahi kardeşim, kaçalım.
Etrafa bakın arkadaşlar, bir şey bulan kesinlikle hemen söylesin.
Hapishanede de ne bulacağız anlamıyorum ki.
Burası tuvalet, burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. İşimiz çok zorlaşacak ya, çok zorlaşacak. Acaba yatağı söküp yataklarla mı vursak duvarları, ne diyorsunuz?
Vallahi kardeşim ne dediğimizi bana soruyorsan boş yapma derim sana. Harbiden Efekan ya, çok boş yapmaya başladın. Oğlum biz yatağı nasıl kaldırıp duvarı kıracağız, saçmalama istersen.
Arkadaşlar fikir sunuyorum ya, fikir sunuyorum, ne yapayım ben daha? Varsa daha güzel önerisi olan söylesin, onu yapalım. Eğer öneriniz yoksa da susun da şu hapishaneden kaçalım artık. Arkadaşlar videoyu burada durdurun ve like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Siz like atıp abone oldukça biz güçleneceğiz ve bu hapishaneden rahatlıkla kaçacağız. Yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar, bütün yorumlarınıza kalp atacağım.
Ya kardeşim arkadaşlar like atıp abone oluyor zaten, sen onu bunu bırak da Keko nerede?
Lo kardeş, acilen buradan kaçmanın bir yolunu bulmam lazım. Hı? Aklıma bir fikir geldi. Olur mu ki acaba ya? Olur bence, olur ya, neden olmasın? Bende keko gücü var. Evet lo evet, bu tuvaleti buradan çıkaracağım. Duvara tuvaletle vurulacağım. Yani bu sayede duvara kırmış olacağız lo. Buradan kaçabiliriz. Evet evet, bu klozeti kırmam lazım. Hadi lo keko, hadi sen tek kaç kekosun, bu klozeti kırabilirsin.
Oo Keko neredesin kardeşim, gelsene, plan yapıyoruz.
Geldim lo geldim, bakın size ne buldum.
Oha kardeşim oha, klozeti mi söktün?
Ha lo, klozeti söktüm. Artık buradan kaçabiliriz.
Keko sen var ya kardeşim, harbiden tanıdığım en öküz insansın.
Tamam tamam, plan başarılı, artık kaçabiliriz.
Hı, ses var ses, polis geliyor galiba Keko, saklan hemen.
Koş Keko koş, saklan hemen şuraya, polis geliyor.
Ben senin önünü kapatacağım kardeşim, merak etme.
Çocuklar bir sorun yok, iyisiniz değil mi?
Yok polis amcacım ya, cezamızı çekiyoruz işte, ne yapalım.
Tamam tamam, ben ara sıra sizi kontrole geleceğim. Teşekkür ederiz polis amcacım, görüşürüz.
Keko çık kardeşim çık, polis amca gitti.
Ula yakalanacağız diye korktum lo. Hazır mısınız beyler? Kaçıyoruz lo, buradan kaçıyoruz.
Ulan Keko hala çok şaşkınım. Hazırız ama hazırız.
Lo şimdi bu duvarı kıracağım, sonra teker teker atlayacağız, duydunuz mu lo?
Tamam Keko tamam, biz seni takip edeceğiz.
Hadi Keko, sende öküz gücü var, kırabilirsin bu duvarı.
Hazır mısınız lo? Duvarı kırıyorum, işte bu kadar, işte bu kadar, kırdım, atlayın.
Hadi arkadaşlar hadi atlayın hemen atlayın, kaçın buradan kaçın. Keko kardeşim helal olsun sana be, hapishaneden kaçmamızı başardın.
Koşun koşun, kaçtığımızı anlayacaklar.
Keko dostum hapishaneden kaçtık, klozeti bırak istersen.
Hayatta bırakmam lo, bizim evde klozet yok, bizim eve götüreceğim bunu.
Ulan Keko helal olsun sana.
Harbiden Keko arkadaşımızda öküz gücü varmış be, nasıl aldı tuvaleti, nasıl kırdı duvarı, tebrik ederim ya.